Merhaba.
Bak sana kimi getirdim anne. O da seninle oynasın. Bakalım oynayacak mı bugün? Bazen oynuyor ya seninle. Heh, oynamak istemiyor.
Abi getirsen bize bulutu.
Sen oyna anneciğim.
Getiriyor ki.
Getiriyor mu? Geri kaçar ama bence. Kafesine gitmek istiyor. Ha, geldi kucağına. Bak senin elindekiyle oynamak istiyor. Ne yapıyor anneciğim Bulut? Sesler çıkarıyor. Yapıyor. Bak seninle oynamaya geldi, gördün mü? Robotunla oynuyor. Ne yapıyor anne? <laughs> Konuş sen de konuş Bulut'la. Oynat hadi Bulut'u. Göster oyuncaklarını, konuş Bulut'la, oynasın seninle. Canını acıtma ama dikkat et.
Ne?
O sevimli canavar.
Aynısından televizyondaki de bir
Evet.
bu büyük değil bence.
Değil mi? Kaçtı. <laughs>
Yapmamıştı belki.
Örüm.
Aynısını anne.
Örümcek adam geliyor anneciğim yanına. Merhaba arkadaşım. Ne yapıyorsun bugün? Ne yapıyorsun arkadaşım? Heh, McQueen. Şimşek McQueen mi benim arabam? Ha, abimiz Bulut'u da getirdi. Merhaba Bulut. Ha, Bulut geri gidiyor. Korktu örümcek adamdan. Merhaba Bulut. Bak böyle konuştur. Ben örümcek adam.
Ama parmağımı ısırır.
Isırmaz ki bak. Konuşmaya çalışıyordu örümcek adamla. Merhaba Bulut, ben örümcek adam.
Ne yapıyor anneciğim Bulut?
Alıyor.
Geri gidiyor. Gel buraya Bulutçuk gel. Korktu. Sana geliyorum ben. Oyna benimle. Ha. <laughs> Hadi arabaya bin. Arabaya binsin örümcek adam. Sürsün arabayı.
Bilmiyor.
Binemiyor mu? Büyük mü geliyor araba ona?
Büyük geliyor, evet. Şunu
Canavarlı arabaya binemez mi?
bir ben yapayım bence. Ne olmasını diye. Şunu da bilmiyor.
Binemedi mi ona da?
Evet.
Örümcek adama göre arabamız yok mu?
Hı hı.
Daha sonra başka büyük arabayı getiririz.
Bunu binendirir mi bu?
Evet. Robotla oynasınlar.
Şuna biner mi? Bu da
Robotu uçuracak mı örümcek adam?
aynısından televizyonda gibi var ya bundan.
Evet.
Bak bu da ona binmiyor.
Evet.
Şuna da bakayım. Buna da binemiyor. Buna bakayım. Buna da binemiyor.
Binemiyor mu onlara?
Evet. Onlara binemiyor bu.
Uçarak gitsin o da gideceği yere. Örümcek adam yapıyor ya, ağlarıyla uçuyor. Nasıl yapıyordun sen örümcek adamın ağlarını? Nasıl atıyor örümcek adam ağlarını?
Şu,
Sen hani ellerinle gösteriyordun ya, göstersene bir.
buna binemdi.
Aa, bak bindi ona. Evet. O örümcek adamın arabası mı oldu?
Evet. Bir daha çıktı. Bunu da bilmiyor.
Bilmiyor mu?
Buna bakayım. Şuna. Buna bilmiyor mu? Bunu da bilmiyor. Bilecek mi diye bakayım. Bilmiyor buna. Bildi. Yanlış yere koydum bunu. Ona da bilmiyor bu.
Belki binmek istemiyordur.
Aha, bu buna binendirir. Vallahi bilmiyor.
Vallahi bilmiyor mu?
Hı hı.
O da istemiyor belki binmeyi.
Hadi arabalarını yan yana diz. Nasıl diziyordun sen?
Şu, bunu böyle şöyle
Yan yana diz, düzelt. Aferin oğluma. Güzelce topla arabalarını, yan yana diz.
öğreniyorum değil mi?
Evet, çok güzel diziyorsun. Çok güzel öğreniyorsun. Aferin benim bebeğime. Çok güzel dinliyorsun beni anneciğim. Harika dizdin. Hadi örümcek adamla robotunu da dik bir şekilde koy bakalım. Ayakta durdurabilir misin onları?
Tamam. O ayakta durmuyor.
Duramıyor mu ayakta?
İşte duram, durmuyor bak. Durdu işte.
Evet. Hadi hoşça kal de.
Hoşça kal.